Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Demet Özdemir peş peşe iki dizi haberi birden verdi. Demet Özdemir eşi Oğuzhan Koç'la dün gece Kuruçeşme'de bir mekanda yemek yedi. Başarılı oyuncu Engin Akyürek ile başrolünü paylaştığı Adım Ferah dizisiyle ilgili çok yakın zamanda sete çıkacağız. Her şey çok hızlı bir şekilde gelişti. Onun dışında bir ipucu vermeyeyim. Çok heyecanlıyım. Değişik bir şey yapmaya gayret ediyoruz. Bakalım inşallah seyirci de memnun olur dedi. Demet Özdemir Dünya ile Benim Aramda dizisi de 2 sezon onayının çıktığını açıkladı ve biz bugün bir araya geldik. 2 sezon haberi legal bir şekilde duyuruldu. Onu da şunu net bir şekilde söylerim. Tam gününde bizi yakaladınız. 2 sezon başlayacağız. Haziran ayında düşünüyoruz sete çıkmayı. Hiç ara vermeyeceğim sete. Önce Adım Ferah, hemen peşinden Dünya ile Benim Aramda'ya çekeceğiz diye konuştu. Sizler için Demet Özdemir'in yepyeni projesinden bilgi verdim. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.